Günaydın anne.
Günaydın oğlum.
Sabah gazetesini mi aldın?
Evet Okan, çay demlenmiş mi?
Mis gibi demlenmiş anne, kokusunu duymuyor musun? Ben de seni arıyordum anne. Bir şey diyecektim de.
Ne söyleyeceksin?
Tatilimizi diyorum.
Ne tatili?
Hafta sonu tatilimizi. Evde pinekleyerek geçirmesek, alsam sizi şöyle bir yerlere gitsek.
Bizi mi?
Evet ikinizi, seni ve Funda'yı.
Gelir mi dersin?
Funda gelse inan sizi uçakla götürürüm anne. Hadi çağır şu kızı.
Uyuyor şimdi, uyandırmayalım.
Hep böyle düşündük anne. İnsan biraz korktuğu şeylerin üstüne gitmeli.
Ama oğlum gelişmeleri sen de biliyorsun.
Öyle de anne.
Günaydın kızım.
Günaydın anne.
Günaydın yok mu bana sultanım?
Günaydın abi.
<laughs> Günaydın sultanım.
Bakıyorum çok neşelisin.
Neşemin kaynağı sensin.
Ben mi bu halimle?
Başlama yine. Ne varmış halimde?
Bilmez gibi konuşma.
Uf. Doktor hanım. Sabah sabah belim incindi galiba.
Çiğnetirsin geçer.
Kime çiğnetirim kız? Nasıl geçecek? Kız söylesene nasıl geçecek dedim.
Ayıya çiğnetirsin.
<laughs> Aman Funda.
Funda.
Efendim?
Gel şöyle ailece bir gezinti yapalım.
Olmaz abi, olmaz.
Neden Funda? Neden olmaz?
Gülmenin ceremesi bu mu abi?
Okan bari sen git. Ben Funda'yı beklerim.
Olmaz anne, ben her zaman geziyorum. Önemli olan sizinle birlikte gitmek. Ya ne bileyim bari sen gelsen.
Bilemiyorum ki. Funda da yalnız kalacak.
Neden yalnız kalayım ki? Zaten hep öyle değil miyim?
Kahvaltıyı da yapmadık daha.
Dışarıda bir yerlerde ederiz. Hem biz bir yere de uğrayacaktık.
Aa, tamam o zaman. Bir iki saate kadar gidip gelelim.
Oh.
Sen de yat uyu oldu mu güzelim? Kapıyı da sakın kimseye açma.
Olur anne.
Hatırlıyor musunuz çocuklar? Babanız sizi küçükken hayvanat bahçesine götürürdü. Çok severdiniz hayvanları. Pastalarınızı yemez onlara verirdiniz hep.
Anne be, insan bazen hayvanları da hayvanlığı da özlüyor. Kız biliyor musun? Küçükken altına kaçırır, suçu da benim üstüme atardı.
Ya sen altına kaçırdığın zamanlar anneme hep terlediğini söylerdin. Ama nedense hep benden altın terlerdin.
Hadi canım sen de.
Kesin çocuklar, hadi hadi.
Ha Funda, çay demlemiştim, mis gibi demlenmiştir. İç içe bir.
Güle güle.
Başına gelene bak. Geliş ne olacak? Yerde durduğu yok ki. Koş koş.
Kim olabilir ki?
Posta!
Bir dakika.
Posta! Sema Hanım yok mu? Posta!
Ama siz postacı değilsiniz. Annemi nereden tanıdınız?
Sema Hanım anneniz mi oluyor? Onu tanımıyorum ki. Kapıda yazıyor ya, Sema Acar. Siz de kız olmazsınız. Saygılarımı sunarım prenses.
Prenses mi?
Evet siz.
Hangi katta oturuyorsun?
Bizde üçten yukarı kat bulunmaz. Bazen ikinci katta otururum, bazen üçüncü katta. Birinci katta zaten giriştir. Ha, kızarlarsa zemin katta da otururum. Mecburi ikamet olur. Sorunlu konaklama.
Ne yapıyor bu ya?
Kimsecikler yok. Yalnız mı oturuyorsunuz prenses? Han cücelerin, tavşanlar yok mu? Ya posta güvercinleri?
Kimsiniz siz?
Bendeniz bahtiyar, sever beni genç ihtiyar.
Kim yolladı sizi?
Prenses, beni koca burunlu, çapa dişli cadı yollamadı.
Kim yolladı dedim.
İyi kalpli prens yolladı.
Ya iyi kalpli prens.
İyi kalpli prens adına saygılarımı sunarım. Oo, buradan bizim köyde çok güzel görünüyor.
Köy mü, ne köyü?
Gel prenses gel, sana bizim köyü tanıtayım. Şu anda bizimkilerin hepsi bahçede. Hafta sonu pikniklerini yapıyorlar. Şunu görüyor musun şunu?
Hangi?
Şunu canım, şu iri yarı olanı.
Gördüm.
Ona biz ne deriz biliyor musun?
Ne dersiniz?
Ayı! Ayı! Senin ormanlı yakanın Allah belasını versin. Yo yo prenses kaçma. Şuncası var ya. Ay o ağaçların ortasında kaldı. Bak bak çıktı ortaya. O kimdir biliyor musun?
Nereden bileyim kimdir?
Musa. Kendisini Hazreti Musa sanıyordu. Geçen gün ne yapsa beğenirsin.
Ne yaptı ki?
Başhekimin odasındaki akvaryumlara Kızıldenizi yarıyorum diye balıklar kan içinde kaldı tabii. Soluğu nerede aldı biliyor musun?
Nerede aldı?
Bodrum'da. Ah zavallı balıklar. Musa'yla kim bilir ne kadar kızmışlardır. Gel prenses gel. Şu kamburlu olan gördün mü?
Ay.
Gördüm.
O neden öyle geziyor bil bakalım.
Neden öyle geziyor?
Dünya sırtında taşıdığına inanıyorum. Kim demiş dünya sarı öküzün boynuzunda diye? Dünya bizim köyde kamburun sırtında. Bugüne dek hiç sırt aşağı yatmadı zavallı. Bütün doktorlar bir araya gelse bile yatıramazlar.
Neden yatmaz, niçin yatıramazlar?
Olur mu prenses? O sırt aşağı yatınca dünya alt üst olmaz mı? Sonu nereye var hiç düşünmedim mi?
Nereye var?
<laughs> Kıyamet kopar.
Nasıl kaçtın hastaneden? Ne yapıyorsun ya?
İyi kalpli prensin muhafızı olmadan önce taşları kırardım, yolları delerdim ben. Ah böyle işte. Hep seni gözledim be prenses. Hele az önce camdan öpücük yollayınca prens kızın tehlikede olduğunu söyledi bana.
Ben?
Allah razı olsun.
Kimden, neden?
Rüzgarda. Bodrum'un penceresinin önüne çamaşır ipi düştü.
Sonra?
<laughs> Sonrası bütün doktor önlükleri elimin altındaydı. Birisini alıp sakladım. Başhekim olup işimi zorlaştırmaktansa sıradan bir doktor olmayı tercih ettim. Önlük? Önlük nerede kaldı? Ha, kapının ağzında koymuşum. Al istersen sen giy.
İstemem.
<laughs> Halbuki bu önlük sana çok yakışır. Bir doktor var bizim köyde. Ona benzersin bir giysen. Bütün hastalar onu sever. Musa var ya, ona evlenme teklif etti. O da kabul ediyor zaten. Geçen gün başhekimin odasında Kızılderisi yardım git. O da geldi Musa'nın yanına. Musa'yı o götürdü geriye. Kıyak adam olmuşum be. Nasıl prenses, yakıştı mı? Ne o prenses, cevap vermiyorsun, yakıştı mı diyorum.
Yakıştı, yakıştı.
Güzele ne yakışmaz ki? Prenses.
Efendim?
Doktorlar neden hep beyaz önlük giyerler?
Bilmem, hiç düşünmedim.
Şimdi bakalım, düşün düşün.
Aman.
Bulamadın mı?
Bulamadım.
Ben iyi kalpli prensin muhafızı oldum olalı bulamadım. Fakat az önce buraya gelirken düşündüm de.
Söyle o zaman.
Önlük beyazdır. Başka beyaz olan ne var?
Süt. Yoğurt.
<laughs> Yoğurt mu?
Bak buldum işte.
Yo yo prenses, bugüne dek hiç yoğurdun siyah diye çıktı mı?
Kar beyazdır kar.
Başka başka.
Aklıma gelmiyor.
Kefen.
Kefen mi?
Evet prenses, kefen beyaz değil midir?
Beyazdır da.
Ha işte, hasta kefenlendi, önlüğü görünce ölümü hatırlar. Ölmektense iyi olmayı tercih eder. Ah ah, hayat tatlıdır be prenses. Hasta ilaç milaç içer de ayağa kalkar.
Daha neler, ay çok hoş. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
İnce iş bunlar. Herkes düşünemez. Ama sen zeki kıza benziyorsun. Senin kafan çalışır. Kafası çalışanlar saygıyla selamlarım.
Prenses, bizim köyde herkesin kafası zehir gibi çalışır. Hoş, öyle olmasa Kızıldeniz yarmak için akvaryumlara dalınır mı? Kıyamet kopmasın diye et yüzü koyun yapılır mı? Kızdım sana.
Neden?
Bir bardak çay bile getirmiyorsun.
İçersen getireyim.
Bulursam kusur etmem içmede. Prenses, bizim köyde çayı da sigarayı da bulma işi.